Oy seni yerim ben.
Atoş ne oldu? Ne oldu anneciğim? Temizlik yaptılar da seninle ilgilenmediler mi? Ay senin çıngıraklarını yesinler Atoş.
Oy yerim seni.
Atoş. Herkes beni çok seviyor de. Çatlayın da patlayın de.
Evet.
Herkes beni çok seviyor. Çekemeyenler çatlasın de. Değil mi annem? Oy salyanı yerim senin. Kurban olduğum. Canım oğlum benim. Benim canım canım oğlum. Canım oğlum. Biricik oğlum benim. Annesinin bebeği. Annesinin kuzusu bu. Paşası bu. Tatlısı bu. Ballı lokması bu. Ay. Yerim seni yerim. Sil o salyası.
Oo.
Onu da yerim. Seni de yerim Atoş. Atoş onu da yerim. Seni de yerim Atoş.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ata'nın dün trakeostomi pedini değiştirmiştim ama sabaha karşı böyle kustu. Bunu tekrardan değiştireceğim. Evde şu an hummalı bir şekilde temizlik var. Ata'nın gelmeyen kıyafetleri bunlar dolapta satışa gidecek yine. Birçoğunu eklemedim. Onları eklemeye çalışacağım. Geliri yine özel gereksinimli çocuklara medikal malzeme olarak gidecek arkadaşlar. Dolaptan satılanların hepsi. Aşağıda linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz ürünlere. Hem bayan hem de çocuk kıyafeti birçok şeyi oradan inceleyebilirsiniz. <laughs> Şöyle dağınıklığımı görebilirsiniz. <laughs> Çok dağınık şu anda mutfak. Yemek yapmaya çalışıyorum. Burayı bir toparlamam lazım. Annem geldi. Şeyi kabul etmemişlerdi, ayakta durma cihazını bu şekilde. Bu pat pat şeylerden var ya, onlardan yaptık. Annemler bunu hazırladılar. Şimdi babam birazdan gelecek. Bunu gönderecek. Bu da gidiyor Allah'ın izniyle bugün. Burası da, şurada da diğer kargolarım var. Bunlar da yine dolap uygulamasından gidecek. Geciken kargolar için çok çok özür diliyorum yoğunluktan dolayı. Nevresimlerimiz değişiyor. Anne ne yapıyorsun?
İyiyim annem, temizlik yapıyorum.
Seni soruyorlar. Kayınvalideni paylaşıyorsun. Anneni paylaş. Annemi paylaşıyorum. Kayınvalideni niye paylaşmıyorsun? Arkadaşlar biz gayet mutluyuz. Annem de geliyor. Kayınvalidem de geliyor. Bizde böyle sıkıntılar yok.
Biz ailecek sıkıntı yok bizde.
Evet.
Problemimiz hiçbir zaman olmadı.
Çok şükür.
Allah'a şükür.
Hepsinin de ayrı ayrı özelliği var işte.
Olan problemleri de çözeriz biz.
Evet, ailecek çözüyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok yani. Bakın annem de görünmeyen kahramanlardan <laughs> geliyor böyle işlerime yardımcı oluyor. Hani bu kadar videoyu falan nasıl çekeceğim yoksa tek başıma olmaz yani. Annem bu şekilde geliyor, yardım ediyor bana. Sağ olsun, elleri dert görmesin. Allah razı olsun anne. <laughs> Evet. Şimdi burada küçük yeğenim var. Berraksu. Berraksu merhaba de. Berraksu'yu da merak ediyorsunuz. Yeğenim annemlerde kalıyor bu arada. Onu da soruyorsunuz. Annemle birlikte kalıyor şu anda. Diğer kuzenim annesiyle birlikte kalıyor. Berraksu bizde kalıyor. Annemlerde kalıyor yani. Ata'nın beşiği değişecek arkadaşlar şu anda. Beşiğinin nevresimi değişecek. Beşiği değişecek demişim. Beşiğini daha sonra değiştireceğiz. Şu anda değil. Şimdilik annem onun içini yapıyor. Bu nevresim takımlarını çok soruyorsunuz. Bunları da yine bir link olarak aşağı ekleyeceğim arkadaşlar. Bunları annem alıyor. Trendyol'dan alıyoruz yine. Şöyle bak, o kadar yumuşak ki. Annem daha önce pazen takımları alıyordu sürekli bize. Hatta şöyle yatağıma bakarsanız o da yine pazen. Biz sürekli pazen kullanıyoruz. Yaz dönemi birazcık sıkıntı oluyor bazen ama şu anda hala yaza giremedik maalesef ki. Hala soğuklar devam ediyor Antalya'da. Bakın yumuşacık Ata'nın bunlar da. Ata'nınkiler daha yumuşak çıktı. Annem bir yer bulmuş Trendyol'dan. O linkleri de bana attı.
Araştırıyorum.
Arkadaşlarına gönder diyor bir de. <laughs> Onlarla paylaş diyor.
Araştır.
Aynen onları paylaşacağız. Böyle bu şekilde. Burası yani birazcık dağınık. Şu anda
Güzellikleri paylaştıkça güzel olur.
şöyle de göstereyim. Burası zaten yıkım alanı gibi. Yukarıda <laughs> yorganlarım var. Bu benim eski çalışma masamla birlikte olan dolabım arkadaşlar. Kendi annemlerin evinden getirmiştik bunu. Bu da bayağı bir eskidi. Artık ağlıyor orada ama yapacak bir şey yok. İçine yorganlarımı koydum. Onu da göstereyim size. Şöyle annem bunları düzledi. Başka koyacak yer yok. Çünkü bakın şurası. Burada çok dağınık. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Hep Ata'nın şeyleri, malzemeleri, cihazları. Yani koyacak yer bulamıyoruz. Yukarıda valizlerim. Hepsini böyle tıkış tıkış yaptık. Ata'nın yine burada eşyaları. Hala soba yakıyoruz bu arada. Burası bu şekilde. Şimdilik temizliğimiz devam ediyor. Babam geldi. Merhaba de baba.
Merhaba.
<laughs> Ne getirdin?
Kargo varmış da.
Babam şimdi bunları götürecek. Kargoya teslim edecek. İşe gidecekti. Uykusundan feragat etti.
Bunu bir poşete koy. Şu kağıttaki de şunu. Önce o büyüğü hallet.
Aynen o karışmasın. Büyük olan.
O büyüğünki, tamam mı? Bunu poşete koy kızım.
Arkadaşlar bu hediye olarak gidiyor bu arada. Çocuklarımızdan birine. Ayakta durma cihazı. Sıfır, hiç kullanılmadı. Ata bir kere bindi. Sonrasında boyuna yetişmeyince de bir köşede beklettik. Şimdi sahibine gidiyor ve sürpriz olarak gidiyor. Annenin haberi yok, çocuğun haberi yok. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Atoş. Günaydın.
Atoş'un şimdi ağzı silinecek, temizlenecek güzelce. Trakeostomisini değiştirmedim. Yani pedini değiştirmedim. Gazlı bez koydum idareten. Çünkü banyo yapacak. Banyo yaptıktan sonra komple değiştireceğim. Şu an bu şekilde yatıyor. Şişko. Tosuncuk. Tosuncuk. Atoş sen tosun musun annem? Tosun musun Atoş? Tertemiz oldu. Ve arkadaşlar yeri gelmişken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu şırıngaları ata ilaçlarında kullanıyor. Yani bunları ilaç yapmak için kullanıyorum. Vurmak için kullanmıyoruz. Ve arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz bunları 2 günde bir değiştiriyoruz. Değiştirirken de yani bunları atarken de şu iğne uçlarını kesinlikle yekten çöpe atmayın. Bu şekilde şişelerin içine ya da şöyle mama kutularının içerisine koyun. O şekilde atmaya özen gösterin. Çünkü çalışanların ellerine batabilir arkadaşlar bunlar. Orada çalışan sizin de babanız ya da bir yakınınız olabilirdi. Birazcık empati yaparak yaklaşın lütfen. Aman boş ver ya deyip atmayın. Benim içim ezilerek hani acaba diyorum birinin eline batacak mı, bir şey olacak mı diye 40 kere düşünüyorum bu iğneleri atarken. Hastane gibi imha edemesem de hastanelerdeki gibi bu şekilde kendimce bir yöntem bulmaya çalıştım. Sizinle de paylaşmak istedim. Lütfen özel gereksinim annelerimiz varsa, ilaç yapanlarımız varsa bu şekilde şırıngalarla buna özen gösterelim. Bununla alakalı da bilgi vermiş olayım hem de dedim sizin için. Umarım yararlı olmuştur. Artık buna Pandora'nın kutusu mu dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama bu Ata'nın hazine kutusu arkadaşlar. Burada Ata'nın ilaçları, medikal malzemeleri, bakım ve gereçleri var. Şu şekilde size de göstermek istedim. Bunu biz giyinme odamızda tutuyoruz. Şöyle bir sandık. Şuradan da kapanıyor. Bu şekilde bir sandık arkadaşlar bu. Bunu sadece Ata'ya medikal malzeme olarak kullanıyoruz. Şöyle açtığımda da bütün ihtiyaç ve gereçlerimi buradan alıyorum ve kapatıyorum. Düzenli bir şekilde böyle yerleştirdim. Şöyle. Ve yeri gelmişken şunları da göstereyim dedim. Annemler bugün geldiler ya. Ata'ya böyle kıyafetler, ciciler almış anneannesi. Bunları zaten üstünde göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şort arkadaşlar. Beyaz bir şort. İhtiyacımız vardı. Böyle şort yoktu Ata'nın dışarıya çıkmalık. Yani evde giyecek şortları var. Onlar babaannesi almıştı ama dışarıya çıkmak için yoktu böyle. Annem de sağ olsun bunları almış. Ve şöyle bir gömlek. Çok tatlı değil mi? Şöyle.
Ve şöyle bir gömlek daha. Atabey'in cicişleri arkadaşlar. Bunları yıkayacağım. Evet, şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bunlar Atoş'umun yeni cicileri. Çok tatlı. Teşekkür ederiz anneannesi. Evet, karşınızda ben sonunda. Şimdi size küçük balkonumu göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Evet, içeriden şöyle bir küçük masa koydum. Hemen yanında şöyle patates soğanlığım var ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu aralar patates ve soğanların filizlenme dönemi olduğu için dolapta saklamaya çalışıyorum. Şöyle çiçekler yaptım. Bunları kendim yaptım. Şöyle bir saksılık gibi bir şey koyduk buraya da. Böyle şurayı kapatacağım. Klimanın kabloları var. Bunları halledeceğim. Akşama doğru burası çok güzel oluyor. Atay'la birlikte burada hava alalım diye böyle bir ortam yarattık kendimize. Ve arkadaşlar şimdi markete gitmem gerekiyor. Marketten alacaklarım var. Yumuşatıcım bitmiş. Ondan sonra kendi kişisel bakım şeylerim falan filan var. Ata'nın ıslak mendilleri falan var. Onları alacağım. Onları halledeceğim öncelikli olarak. Sonrasında da eve tekrardan geleceğim. Kalan işleri yapacağım. Evin durumu şu anda çamaşır her taraf. Makinenin sesini zaten duyuyorsunuzdur az çok. Giyinme odasını hallettik. Aynen, giyinme odası temiz şu anda. Hiç sevmiyorum sesi de. Yemeklerim de hazır. Tamam, o da tamam. Bugün hava çok sıcak. Daha düne kadar kışlık giyiyorduk. Şimdi yazlık giyiyoruz. Antalya'nın havası böyle. Yapacak bir şey yok. Antalya havası klasik. Evet, şimdi annem gelecek birazdan. Annem de şöyle gitmek zorunda kaldı PTT'ye. Almamışlar boyut aşımından dolayı. Sıkıntı yaşamış bayağı bir. Şimdi biraz daha uğraştı. Sonunda gönderebildik kargoyu. Bugün yola çıkıyormuş, ya bugün ya yarın artık bilmiyorum. Hafta sonuna kadar ellerinde olur inşallah. Olmadı pazartesi gününe sarkabilir. Bugün de cuma gerçi. Bugün yani cumartesi olmaz. Muhtemelen pazartesi gününe sarkabilir. Hemen markete bir gideyim. Marketten geldikten sonra aldıklarımı da gösteririm size. Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Bu da onun yavrusu. Güzel kız. Güzellik. Ay. Tamam. Dönüşte vereceğim size mama. Diğerleri nerede? Diğer kızlar nerede? Nerede çocukların? Hadi göster çocuklarını. Göster çocuklarını nerede? Tamam, ben size mama alıp geliyorum, tamam mı?
Berrak su maskeni göster. <laughs> Gel buraya göster maskeni. Maskesinde Berrak yazmış. <laughs> Evde maskeler karışıyormuş. Kimse maskesine dokunmasın diye. Berrak yazmış maskesine. <laughs> Şapşik. Evet, şimdi ne aldığımı göstereyim. Şundan ben bayağıdır bir arıyordum. Bu haftalık ilaç kutusu. Bunu çantama atacağım. Bir yere falan gittiğimizde yanımızda bulunsun. Bunu da BİM'den aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Tek tek buraya Ata'nın ilaçlarını koyacağım. Burada gün gün yazıyor zaten de. Şöyle. Bence gayet güzel ve kullanışlı. Tam çantası için Ata'nın. Bunu çantasına atmalık aldım böyle bir tane. Sonra şöyle bir tek asacağı aldım. Yoktu. Bunu da BİM'den aldım. Bunu da yine BİM'den aldım kendime. Böyle şeyleri seviyorum. Yoğurdum. Neyim var? Diş macunumuz. Listerine. Ağız bakım suyu bu da. Ve cevizimiz. Böyle ihtiyaçlarımı aldım geldim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi üstümü de değiştirdim. Gelir gelmez. Aynı kıyafetle gezmedim tabii ki. En sonunda size Ata'yı göstereyim. Ve videomuzu kapatalım burada. Evet arkadaşlar, Ata uyumuş. Ben gelene kadar tosuncuk. Anne, iyi uykular anneciğim. İyi uykular anneciğim. Tamam tamam, dokunmuyorum dokunmuyorum. Evet, bizden bugünlük de bu kadardı. Bayağı bir yorulduk. Temizliktir, İşte alışveriş, o bu şu derken bayağı bir yorulduk. Annem geldi sağ olsun, o yardımcı oldu. Yoksa tek başıma bunların hepsini yapamazdım tabii ki. İyi oldu bugün de evin genel bir temizliği bitti. Nevresimlerim değişti, yatak örtüleri değişti. Bu son çektiğim video ile alakalı da bayağı bir yorum yaptınız. Yanımızda olup destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi artık bunları hani ağlayarak da video çekebilirdim ben size. Bunu hiçbir zaman tercih etmediğimi biliyorsunuz. Böyle insanlar için kendimi üzmeye bile değmez. Sadece vermek istediğim bir mesaj vardı. Ata sahipsiz değil. Onun bir ailesi var. Onun yanında duran sevenleri var. Kimse elini kolunu sallayan gelip de benim çocuğuma bu şekilde hakaretler edemez. Ettiği zaman da çekeceği cezayı da kabullenmek zorundadır. O yüzden dediğim gibi biz bu konuya çok fazla takılmadık gördüğünüz gibi. Sağ olsun, var olsun, Ata'nın sevenleri var. Annesi var, babası var. Ata'ya hiçbir şey olmaz ama onlar kendi kötülüklerin içinde boğulurlar. Eminim yani. Bu şekilde çünkü yaşanmaz. Sevgisiz bir şekilde yaşanmaz. Allah'tan onlar için merhamet diliyorum. Islah etsin onları, diyecek başka bir şey yok.
Ata seviliyor gördüğünüz gibi. Aile içinde de seviliyor. Herkes ayrı ayrı işte bir şeyler yapmaya çalışıyor atamız için. Dualar ediliyor. Yani herkesten ayrı ayrı dua alıyor benim çocuğum. Aldığı dua yeter. Diğer söyleyenlerin artık kapı, dış kapı mandalı ama çekeceği ceza neyse onu da çekecek yani. Önüne gelen bu şekilde konuşamaz dediğim gibi. Yorgunum, birazcık kelimeleri seçmekte zorluk çekebilirim. Kusura bakmayın. Bayağı bir yoruldum sabahtan beri. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Gayet iyiyim. Her şey yolunda. Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.